Bilimi Deneyliyorum kanalına hoş geldiniz. Bu videoda elektrik konulu değişik bir deney yapacağız. Sizce tuz elektriği iletir mi? Ampule bağlı basit bir elektrik devresinde saf su ile tuzlu su elektriğin iletilmesine nasıl etki eder? Aralarında fark var mıdır? Tuzlu suyla ampul yakma deneyini yapıp sonucu birlikte görelim. Bu deney için laboratuvar ortamına ve tabii ki bir yetişkinin yardımına ihtiyacımız var. Malzemelerimiz şöyle. Karıştırma çubuğu, sıcak su, beher, çay kaşığı, küçük led ampul, 2 adet 1,5 voltluk pil, pil yatağı, 2 tane yaklaşık 50'şer santim uzunluğunda ince kablo, tuz, ataş. İlk olarak pil yataklarından çıkan kablolardan birine 50 santimlik kablolarımızdan birinin ucunu bağlıyoruz. Kablonun diğer ucuna da bir ataş bağlıyoruz. Pil yatağından çıkan diğer kabloyu LED ampulün bacağına bağlayacağız. LED ampullerin artı ve eksi kutupları vardır. Şu şekilde tuttuğunuzda ampulün uzun bacağı artı kutup, kısa bacağı ise eksi kutuptur. Bağlarken dikkat etmemiz gereken bir önemli nokta pil yatağından çıkan kabloların kutupları. Pil yatağından çıkan kablolardan artı kutuplu kabloya eğer ampulümü bağlayacaksam ampulümün yine artı kutbunu tercih ediyorum. Ardından 50'şer santimlik kablolarımdan birini ampulün diğer bacağına bağlıyorum. Kablomun diğer ucuna da bir ataş bağlayacağım. Şimdi beherime sıcak su dolduracağım.
Bu arada pillerimizi pil yatağına takmayı da unutmuyoruz. Sıcak suya ataşları bırakalım. Birbirlerine değmemelerine özen gösterelim. Şimdi de suyumuza bir miktar tuz ekleyeceğiz. Ampulümüz yanmaya başladı. Biraz daha tuz ekliyorum. Artık ampulüm daha kuvvetli yanıyor. Basit elektrik devresinde elektrik akımı kablodan geçerek suya ulaşır. Ancak su iyi bir iletken olmadığı için meydana gelen kayıp sebebiyle gelen akım ampule ulaşmakta güçlük çeker. Tuzlu suysa iyi bir iletkendir ve devredeki akımda kayıp olmayacağından ampul daha iyi yanar.